Bu videoyu izleyenlerin çoğu zaten sosyal medyayı aktif olarak kullanıyordu. Fakat kullanmıyorsanız bile muhtemelen Twitter'ı duymuşsunuzdur. Tabi geçenlerde Twitter Elon Musk tarafından 44 milyar dolara satın alındı. İşte asıl hikayemiz de burada başlıyor. Geçen günlerde 100 farklı ülkede kullanıma giren Threads, Facebook yani Meta'nın alt çatılarından olan Instagram tarafından Twitter'a rakip olarak yapıldı. Ayrıca paylaşılan haberlere göre Elon Musk'ın Mark Zuckerberg'e dava açması da bayağı bir olası. Her neyse, şimdi zenginlerin sidik yarışını geçip uygulamanın kullanımına geçelim. Arkadaşlar, öncelikle uygulamanın ana ekranı burası. Girdiğinizde Instagram hesabınızı direkt bağlayabiliyorsunuz. Çok bir şeyle uğraşmanıza gerek yok. Ana sayfada biraz random postlar çıkıyor gibi, hiç alakasız gönderiler de gelse. Burada hiçbir şey göstermeden hesapları gösteriyor takip edebileceğiniz. Burada normal mesaj yazma kısmımız var. Burası size takip isteği atanları görebileceğiniz menü. Burası da hesabın bilgiler kısmı. Video bu kadardı arkadaşlar. Kanala abone olup like atmayı unutmayın.